Kardeş, biz kim, adam kaçırmak kim? Vallahi ben hapislerde çürüyemem.
Ne hapsi lan? Onunla bir yakalanırsak var ya, alayımızı kevgire çevirirler. Durduk yere canımızı vermeye gerek var mı?
Ben vallahi fazla civan bir delikanlıyım ölmek için.
Hepsinin köküne kibrit suyu. Yesinler birbirlerini be ya. Biz ne karışalım?
Karşılığında o bizim için ne yapacak? Adamı kaçırdık diyelim. Evelallah yaparız da babamızın hayrına yapmayacağız elbet.
Ne isteyeceğiz ki karşılığında?
Bilgi isteyeceğiz. Anlat diyeceğiz. Niye silah bıraktınız? O köylerde kaç cana kıyıldı? Kaç ocak söndü? Bir bir anlat diyeceğiz. Zulmü anlatmak için zalimlikten cayan adamdan daha inandırıcısı olmaz elbet.
Gavur bir gazeteci var idi. Gelmiş idi bizim dükkana.
Amerikan olan mı?
Heh.
Dönmemiş midir o?
Sordururuz be ya. Buradaysa ne hala?
Kendi gazetemiz varken el aleme ne gerek ya?
Yok yok. Aklına bin bereket Cezmi kardeş. Biz yazarsak yalanlarlar da ta oralara kolları uzanamaz. Amerikalı yazarsa cihana duyururuz. Ne diyorsun? İkna edebilir misin o askeri? Konuşturabilir misin?
Arkadaşlar size güzel havadislerim var. Mehmet? Mehmet.
Hilal, seni bekliyorduk biz de. Ne yaptın?
Şimdi bir çarpacağım bir de duvar çarpacak ha. Parmaklarım birbirine girdi imansızlar. Sırf ben yetişemeyeyim diye inadına inadına hızlı çalıyorlar Hilal bacım.
O vakit size güzel haberler vereyim de sinirleriniz yatışsın. Andreas konuşmayı kabul etti.
Deme.
Ee, Amerikalı gazeteci gitmemiş daha. Öğrendik.
Lazım buluşturalım ikisini. Lakin bilmeyiz adamın dilini.
Bebeleri bir kilitçi. Orası belli.
Ee, o vakit bizim bu askeri kaçırmamız da icap edecek. Öyle mi?
Öyle söz verdim. Emniyetini sağlarız dedim.
Ne lazımsa yaparız. Sen hiç merak etme.
Aha da orada.
Hello.
Hey, you the band. How you doing, fellas?
Ya ya, hatırladı tipi köfte var. Bahşiş de vermediydi tipsiz seni.
Sonrasın haydi. Anlat meramımızı be ya.
Bak şimdi kardeş, broder, bizim, bizim büyük bir haberimiz var. Haber, ee, news, news. Sen, sen bizimle hastaneye geleceksin. Hastane. Aa, hospital, hospital.
Tüh senin kalıbına. Hani bilirdin adamın dilini bre.
Az biliyorum dedim ya.
Az mı bu şimdi?
Çok mu?
Tövbe estağfurullah tövbe.
Allah seni davul etsin.
Bu adamı anlatmak lazım. Böyle böyle. Seni bir Yunan askeriyle konuşturacağız demek lazım.
Ne yapacağız şimdi? Ne güzel olacaktı. Yunan ordusunun bütün pisliklerini bize bir bir anlatacaktı belki de.
Yunan asker dedin sen.
Sen anlıyor musun bizim konuştuklarımızı?
Nerede bu asker?
Hastanede.
Ne anlatacak?
Hakikati anlatacak. Hakikati.
Konuştuğumuz gibi. Biz gazeteciyi getireceğiz, sen de anlatacaksın. Sonra çıkaracağız buradan seni.
Nasıl çıkaracaksınız? Her yerde beni arıyorlar.
Merak etme, halledeceğiz.
Ağalar yakalamayız değil mi?
Yakalanırsak İngilizce dilinde konuşursun bir Osman. Anlatırsın böyle. Biz hepimiz.
Fazla vakit yok. Başla hadi.
Are you ready?
Hekim Bey.
Ne oluyor bacım?
Yukarıda hastamız var da sabah beri sizi bekler dururuz.
Hastaysa buraya getirin.
Utandı gelemedi hekim bey. Yukarıda Allah rızası için bir bakıversen.
Tövbe estağfurullah.
Yürü kız.
Yukarıda mıydı?
Yukarıda yukarıda.
Kasabaya verdiğimiz gündü. Çok yorulmuştuk hepimiz. Kasabanın gerisinde tasla, sopayla karşıladılar bizi. Teslim olun dedik, olmayız dediler. Yasiler vardı aralarında, kadınlar. Çok dayanamadılar. Hepsi öldü.
Sonra kasabada ne oldu?
Ben Çavuş Marco'nun takımındaydım. Bir eve daldık önce. Yaşlı bir kadın vardı, bir de genç bir kız.
Hilal sen çık dışarı.
Yok. Kalacağım. Anlat Andreas.
Torunu kaçabilsin diye önümüze dikildi kadın. Kosta bir odun bulmuş. Önce onunla vurdu. Sopa kırılınca güldü diğerleri. Kosta, ben sopasız da kırarım kemiklerini dedi. Yaşlı ya, çabuk kırılır kemikleri. Ben kemiklerin öyle ses çıkardığını bilmezdim. Kadın çırpınmayı kesince bu sefer
Anlat.
bir ağaca tırmanmış kız. Bırakıp gidememiş nenesini. Marco, kim düşürürse onundur dedi. Ama ateş etmek yok. Düşüren tasla düşürecek. Düştü kız. Ama bir tek düşürene bırakmadılar. Benim o yaşta bir kız kardeşim var.
Hilal kardeş ne oldu?
Hesabını sormak zorundayız. Duydunuz mu? Mecburuz buna.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.